Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu tarot destesini. Şimdi sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımıza özel karıştıracağım ve Ağustos ayı boyunca aşk ilişki durumunuzla alakalı öngörü yapabilmeyi diliyorum kendi adıma sizlere. İnşallah güzel şeyler çıkar. Önce partneriniz için, sonra sizler için kartlarımı çekeceğim ve birbirine match ederek sizlere anlatmaya çalışacağım. Ağustos ayı aşk ilişki durumunuzda nelere dikkat etmeniz gerekiyor ya da partner nasıl bir duygu durumda sevgili teraziler. Şimdi lütfen hem kartlarıma hem de partnerinize şöyle bir odaklanın ve bakalım <clears throat> kartlar bize nasıl bir öngörü sunacak sizler için. Hazırsanız önce partneriniz için kartlarımı çekmeye başladım. Bu arada efendim sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili teraziler. Ayrıca bir bilgilendirme daha yapmak istiyorum. Bunun bilgilendirmesini YouTube üzerinden çok sık yapmıyordum ama bundan sonra yapmaya gayret edeceğim. Birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları da var ve sevgi bağı çalışması ne demektir diye sorarsanız çiftleri birbirine daha yakın hale getirmek adına ya da böyle partnerinizle yakın zamanda ayrıldıysanız giden sevgilinin geri gelmesi adına yaptığımız bir çalışma. Güzel sonuçlar aldığımız bir çalışma. Büyü vesaire asla değildir. Tamamen telepatik mesaj yoluyla yaptığımız bir meditasyon çalışmasıdır. Ben de ilgilenirim, ben de düşünürüm diyorsanız yine WhatsApp üzerinden benden bilgi alabilirsiniz sevgili terazi burçları. Şimdi gelelim Ağustos ayında partnerle uyuma, duygu duruma, partnerin ruh haline, sizin tepkilerinize. Bir öfke enerjisi var gibi görünüyor partnerde size karşı sevgili teraziler. Yani Ağustos ayına <clears throat> belki yakın geçmişte yaşadığınız bir sorun, bir problemin halen böyle üzerinden atamamış olabilir ve böyle bir öfke enerjisiyle Ağustos ayına <laughs> giriş yapmış gibi görünüyor açıkçası partneriniz. Bunun farkında mısınız? Evet, farkındasınız. Haklısınız, haksızsınız. Tabii ki burayı eleştirmek bana düşmez ya da yorumlamak bile bana düşmez. Fakat partner de size karşı böyle bir öfke enerjisinin özellikle Ağustos ayının ilk günlerinde yüksek olacağını söyleyebilirim. Bunun karşılığında Hani kendinizi belki affettirmek adına diyelim burada, ya da onun gönlünü almak adına, ya da bu öfke durumundan onu çıkartmak adına vereceğiniz bir emek de olabilir. Yani belki gerçekten karşınızdaki insan, partneriniz size karşı öfkelenmekte haklı ve bunun farkındasınız. Ya da hani alttan alayım, neyse tamam hadi bu sefer de hani gereksiz yere bir öfke nöbeti geçirdi ama hadi ben bunu da görmezden geleyim de diyecek olabilirsiniz. Bunun için vereceğiniz bir emek olacak. Yani partner sizi bu konuda biraz zorlayacak gibi görünüyor açıkçası sevgili teraziler. Aranızda artık her ne geçtiyse bunun acısını biraz sizden çıkartmak isteyecek gibi duruyor ve bunu bilinçli yapacak. Bunu da <laughs> söylemekte fayda var diye düşünüyorum. Hatta bazı anlarda bunu abartabilir bile. Size gösterdiği tepki kadar size karşı sinirli bile olmayabilir. Bunu biraz böyle bilinçli yapacak. Belki bundan sonraki ilişkinizde o dengeyi kurmak adına böyle sizin gözünüzü bir korkutmak bile isteyebilir. Bilginiz olsun. Üzülüyorsunuz. Yani Ağustos ayının ilk haftalarında, ilk belki iki haftasında ciddi manada bu durumla alakalı bir üzüntünüz var. Fakat sonrasında bir eh diyebilirsiniz yani sizler de. Bu durum sizi ayrılığa falan götürür mü? Asla götürmez gibi duruyor. Partnere hatta geri adım attırır gibi duruyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Aranızda ne geçtiyse bunu partner biraz uzatacak ve büyütecek ve evet bir kızgınlığı var size karşı ama tepkilerinde bunu size daha fazla yansıtacak gibi ve bunu yaparken de geleceğe yönelik bazı planlar sebebiyle yapacak gibi. Bundan sonra hani ben şimdi böyle bir tepki vereyim ki bundan sonraki hareketlerine dikkat etsin ya da bir daha böyle bir şey biz yaşamayalım. Büyük bir tepki vereyim ki onun önünü keseyim. Daha sonrası için böyle şeyler yapması adına onu bastırayım gibi bir çakallık peşinde aynı zamanda. Siz de dediğim gibi bunu başta bu duruma gerçekten hani üzülüp telafi etmeye çalışacaksınız. Bir emek vereceksiniz. Toparlamaya çalışacaksınız ama sonrasında bir yeter çekip <laughs> partneri böyle bir baskılamaktan yana olacaksınız gibi duruyor. Yani böyle bir inatlaşma mı diyelim buna, bir aranızda bir gelgitler olabilir. Böyle bir birbirinizin bam tellerine bir basabilirsiniz ama yolun sonunda hani en azından Ağustos için bir ayrılık vesaire görünmüyor. Hani böyle bir korkunuz, endişeniz de olmasın. Ama tabii ki gereksiz gerek o tepkileri de çok böyle abartmamaya, büyütmemeye bakın ki Böyle hani olunmayacak laflarla, olunmayacak sözlerle gitmemeye çalışın ki sonrası adına da ilişkinizi tehlikeye sokmuş olmayın sevgili teraziler. Bunun yanı sıra partnerin bazı beklentileri var. Şimdi bu beklentiler içerisinde sizden de bazı beklentileri var. Ağustos ayında olacak ama aynı zamanda yani işiyle, gücüyle, neyle ilgileniyorsa, işte hayatla, hayatıyla, belki ailesinden, belki çevresinden bazı beklentileri de olacak gibi görünüyor. Yani biraz böyle kendini geri çekmek isteyebilir. Sadece size karşı değil, dediğim gibi böyle çevresine karşı. Ben bir geri çekileyim ve bakayım kim ne kadar benim yanımda kafasına girecek olabilir. Birebir tekrar ediyorum, size karşı yapılacak bir hamle gibi asla durmuyor. Daha çok böyle çevresel, ailesel bir tepki koyabilir. Kendini bir beklentiye sokabilir. Bir geri çekileyim ve bakalım insanlar için ne kadar önemliyim kafasına girebilir. Bu durumu ister istemez bir tık size de yansıtabilir. Kişisel algılamayın. Bu onun şu anda herkese karşı uygulayacağı bir tepki gibi duruyor. Çünkü ruh halinde bazı inişler çıkışlar var partnerinizin Ağustos ayında sevgili teraziler. Yani şu demek değil tabii ki, karşımızda hani dengesiz, işte psikolojisi bozuk birinden bahsetmiyorum ama yakın geçmişte zor durumlar yaşamış olabilir. Maddi manevi üzüntülü durumlar yaşamış olabilir. Bu da onda bazı dengesizliklere, denge kaybına, bir şeyleri yoluna sokmak adına yanlış şeyler belki de yapmaya sebep olabilir. Bu durumda sizin yapmanız gereken elbette ki ona destek olmak, onun yanında olmak gibi görünüyor. Eğer canınız, keyfiniz isterse tabii ki sevgili teraziler. Duygu durumda <clears throat> karşılıklı olarak bir problem görmüyorum. Birbirinizi seven, anlayan bir çift gibisiniz. Fakat birbirinize bunu aktarma konusunda kesinlikle sıkıntılar yaşadığınızı düşünüyorum açıkçası. Siz daha böyle aktif, daha neşeli, daha keyif almak isteyen, daha hayata keyifle bakmaya çalışan bir karakterken karşınızdaki karakter biraz daha bencil, biraz daha çabuk öfkelenen, biraz daha böyle akıl oyunları yapan, biraz daha hesapçı bir kişilik ve bu sizde bazı uyumsuzluklara sebep olabilir. Fakat duygu durumda Bir uyumsuzluk açıkçası görmüyorum ve Ağustos ayında da hani problemlerinizi de halledersiniz. Bu yakın geçmişte yaşadığınız sorunları çözüp dengelersiniz ve birbirinizi de bir şekilde yine tamamlarsınız gibi görünüyor. Elbette bakın şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu bir genel açılım ve genel açılımlarda elbette biz genel enerjiyi değerlendiriyoruz. Fakat sizler istisna da olabilirsiniz. Bu sebeple hep ne diyoruz? Bilen arkadaşlar mutlak ve mutlak yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntı. Bu sebeple özellikle yükselen burcunuzu mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi toparlayacak olursam bir öfke enerjisiyle aya başlamışsınız. Bu biraz daha devam edebilir. Biraz daha partner tabiri caizse çakallık peşinde olup daha sonrasını düşünerek bu tepkisini biraz size karşı abartabilir. Siz bu durumu toparlamak isteyeceksiniz. Belki bir süre alttan alacaksınız. Bu durum düzelsin diye emek vereceksiniz. Ama sonrasında bunun bir şımarıklık olduğunu fark edip siz de elbette ki bir tepki göstereceksiniz. Göstermiş <laughs> olduğunuz tepkiyle de partneri baskılarsınız gibi görünüyor. Partnerin bir geri çekilmesi, böyle bir kendini nadasa alması durumu söz konusu olabilir. Bunu kişisel algılamayın. Yakın geçmişte yaşadığı bir sorun, bir sıkıntı genel anlamda insanlara karşı böyle hissetmesine sebep olacak ve böyle bir adım geri durmayı tercih edecek. Karakter farklılığınız kesinlikle var ama duyguda bir problem görünmüyor ve Ağustos'un sonuna doğru da problemlerinizi bir şekilde halledip dengelersiniz gibi görünüyor sevgili teraziler. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmiştir bu açılım sizlere. Dilerim ki aklınızdaki soruları, acabaları az da olsa cevaplayabilmiştir. Burada olduğunuz için her birinize teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız realde de beğenerek beni desteklemenizi rica ediyorum. Burası önemli, aramızdaki alma verme dengesini kurabilmemiz adına çok önemli. Bir suçilisan ettiysem de her birinizin affına sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.